Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle ne oynayalım? Hmm, Limbo. Limbo oynayalım bakalım. Limbo severim kendisini. Zor bir Yusufluk oyunudur. Kaldığım yerden devam edeceğim, kusura bakmayın. Spoiler olmasın. Abi burayı bir türlü geçemedim. Kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Baştan başlayacağım oyuna. İşte ise bildiğim yerden gidelim. Kalk amına koyayım. Uyumuş numarası yapma. Beni, bizi kekleyemez. Hadi. Kalk. Kardeşim bak. Kalk hadi. İşimiz gücümüz var akşam akşam. Hadi. Yorma bizi yani. Tamamdır. Cenabet cenabet ormana gidersen böyle olur işte. Kaybolursun amına koyayım. As kim o anneyi? Evet. Şeytan diyor şuradan atla. Ama ne yapıyoruz? Şeytanı sikilemiyoruz. Ay ama insene ya, oradan da atlayamıyor erken. Hop di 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 daylom. Lay lay li lay lom. Ee, haydi. Yelkenlerden yol alalım, gidelim buralardan. Kaptan amca. Ne alaka amına koyayım? Onu da salladık şimdi. Ay yapma. Hadi lan alabora yapacağız hadi. Anneni sikim batacağız lan. Hadi geldik. Bunlar Limbo'nun devamı olmaz sanırım. Büyük ihtimalle bu bölümden sonra sileceğim zaten. <laughs> Oyunu seviyorum da. Yani zor be. Yani bir yerde kaldınız mı tam kalıyorsunuz abi. Haydi yavrum benim. Koş. Koş git oralardan.
Bu niye buraya ormana düşmüş? Aa! Kapana oturuyorduk yemin ederim. Oh, sikiyim. Yemin ederim kolum acıdı lan. Vallahi anneni sikeyim. Götü ucuz yırttık. Amına koyayım ya. Niye geçemiyoruz oğlum? En az on kere oynamışımdır burayı. Aa, sokacağım ama. Sokacağım ha. Böyle bir gerilip deneyeyim bakayım. Böyle arkaya. Tamamdır. Ben bunu niye çektim? Gel Gavat gel. Oh, epic fail. Ah, sikeyim. Onu daha yakalayamayız abi. Ne ama işte bakacağız. Hadi tekrar yapacak bir şey yok. Ya bu oyunda yani önemli olan şey yılmayacaksın abi. Yıldın mı sike geliriz. İn kardeşim, tamamdır bak. Yani bir kere şey yaptın mı, yıldın mı sike tutarsın yani. Tamamen devam edeceksin ki hem oyunun taktiğini anlayacaksın abi, hem de anneni sikeyim. Yarak. Öyle secdeye gidersin işte. Evet. Böyle mal mal gidiyoruz. Şu anda zaten tam da kaldığım yere geldim. Burada ne yapacağımı bilen varsa söyleyin, amına koyayım kaldım. Oğuz Reis sen biliyor musun? Anneni sikeyim bak yine gavat, öl öl.
Dur bakayım şunu çekeyim şöyle. Çektik de ne oldu? Ana dur lan. Dur belki şuradaki ipe falan. Yok lan, küçücük ipe niye tutunsun? Deneyelim. Anneni vallahi yaptık. Anneni sikeyim. Bu şeymiş lan. Öylesine. Easter egg gibi. Ay aman sevindim ben de. Sabah sabah. Ay etraf sabah ne güzel. Aslında dur lan. Uğraşsam yaparım ha. Oğlum. Sokacağım ha. Git git kardeşim git. Kafanı takmasın. Götün dursa başın durmuyor. Yer dursa ya koçum benim. Ben böyle edeceğim. Ha siktirim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde bay bay.